Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Önce hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Sadece tuzla, suyla, unla yapacağımız bir hamur var. Mayasız hamur. Biraz dinlenecek içini yapısıya kadar. Hemen şöyle kabıma, yoğurma kabımın içine yeterince ev halkına yetecek kadar unumu aldım. Bir avuç da içine tuz koydum. Ilık suyla hamurun açılması kolay olsun diye ılık suyla yoğuracağım. Hemen şöyle yoğurayım. Ondan sonra işini yapacağız beraber. Artık ıspanağın son anları. Son kez bir kere daha bükme yapacağız. Evet. Çok katı bir hamur değil. Hemen kolay kolay açalım. O yüzden yumuşak bir hamur yapıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Şimdi bu burada dinlenirken dinlenen hamur daha güzel açılıyor, daha kıvamlı oluyor. Hemen içini hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ıspanağımı daha hiç yıkamadan, suya değdirmeden önce bir saplarını, köklerini hazırlayalım. Ondan sonra yıkaması daha kolay olur. Şöyle uç kısımlarını hepsini de aldım. Şu yarıya kadar olan kısımlarını da alacağım. Çünkü ıspanağı kavurmadan yapıyorum ben. O yüzden şu sert yerleri olmasın. Buradan da zeytinyağlı yemeğini yaparız. Sakın bunları da atmayın. Şöyle ıspanağımızda gördüğünüz gibi tekrar elden geçireceğim. Onu da bir çukur kabın içine alıyorum. Sadece uçlarını atıyorum. Kalın yerlerini de sonra zeytinyağlı yemek yaparım. Evet, iki bağ ıspanağı şöyle güzelce ben hamurum dinlenirken ayıklayayım, doğrayayım, yıkayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu güzelce bol suda birkaç su yıkayayım. Ondan sonra beraber doğramasına geçeriz. Evet arkadaşlar, ıspanağımı ince ince güzelce bir kıyalım. Ondan sonra so- soğanı kavurma işlemine başlayalım. Sadece soğanını kavuracağım kıymasıyla. Ispanağı kesinlikle ateşe koymayacağım.
Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Çünkü çiğden kavurduğumuz zaman sulanıyor. Hamuru böyle cıvıtıyor. Hiç güzel lezzet vermez. Evet arkadaşlar, bir kere de doğrayınca yıkadım. Garanti olsun, kum falan kalmasın içinde. Şimdi soğanını yapma zamanı geldi. Önemli olan ıspanağını temizlemekti. Evet arkadaşlar, ocakta sütüm vardı. O da pişmiş. Onu da şöyle kenara alayım. Altını, yağımın altını yakayım. Arkadaşlar soğanlar yaza çıkarken hemen bozulmaya başladığı için ben soğanı önceden soydum. Güzelce doğradım. Derin dondurucuya koydum. Biliyoruz ki soğanlar çok pahalandı. Onları değerlendirmek adına geçen günde sarma yaptım. Hiçbir değişikliği yok. Gayet de güzel. Hem de daha çabuk kavruluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ispanağa kıyma çok yakışıyor. Ben mutlaka ıspanak yemeklerine kıyma koyuyorum. Şöyle iki yüz elli gram kadar da kıymam vardı. Onu da koyayım. Güzelce kavrulsun. Evet arkadaşlar, baharatını koyalım. Soğanım, kıymam biraz yumuşadı. Şöyle üç çay kaşığı tatlı toz biber. Acı değil, tatlısı. Şöyle bir buçuk kaşık kadar da acı biber. Çay kaşığının ucuyla çok acısı gelmesin, karabiber. Şöyle üç çay kaşığı kadar da tuz koydum. beş tane de yumurtayı kırıyorum arkadaşlar içine. Hemen yumurtası piştiği zaman ıspanağın üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir iç hazırladım. Ekmek banıp yiyebilirsiniz. Ee, yumurta çok yakışıyor her zaman dediğim gibi. Ispanağımı hiç ateşe koymadan direktmen koyacağım. Bunun sıcaklığıyla ölecek. O yeterli. Hiç sulanmayacak. Dişlerimden biraz zor konuşuyorum arkadaşlar. İnşallah söylediklerimi anlıyorsunuzdur. Evet. Hamurlarımı açmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, hamurumu açmaya başladım. Yumurta büyüklüğünde hamurlarımı hazırladım. Hemen şöyle incecik açıyorum. Sacımı da ocağa koydum. Tavada isteyen tavada yapar. Ben saçla yapacağım çünkü çok var benim. Sacı üç dört tane sığıyor. Kalp şekline döndürdüm. Evet arkadaşlar, hamuru yeterli açtım. Şöyle bir yemek kaşığı, tahta kaşık kadar koydum. Çok kenarları getirmeden ikiye katlıyorum. Şöyle üzerine de hafiften dokundum. Kenarlarındaki fazlalıklarını da aldım. Bir tane daha yapalım. Hamurları hepsini birden açtım ki sacı geçtiğim zaman evet, sacımı da ocakta ısınıyor bir taraftan. Evet. Şimdi ocağın başına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım bir tanesini. İkinciyi de koydum. Aslında altı tane sığar. Ben büyük büyük yaptım. Zamanımı almasın diye. Evet arkadaşlar. Bükmelerim gayet güzel kızarmaya başladı. İsterseniz üzerine tereyağı sürebilirsiniz. Ben içini bol yağlı yaptığım için üzerine hiçbir şey sürmeyeceğim. İçi az yağlıysa üzerine bol yağ sürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Tam pişti, alıyorum artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.